Merhaba, ben Nuri Onur Şengün. Yüksek Hızlı Tren Servis Müdürlüğü bünyesinde Ankara Yüksek Hızlı Tren Atölye Müdürü olarak görev yapmaktayım. Aynı anda kırk iki yüksek hızlı tren bakımının yapılabildiği tamamen son teknolojiye sahip Yüksek Hızlı Tren Bakım Merkezimizde setlerimizin günlük, haftalık ve aylık servis bakımları ile ağır bakımları da titizlikle gerçekleştirilmektedir. Bu tesisimiz üç yüz otuz bin metrekare alana kurulmuş olup yetkin personelimizin sayesinde yüksek hızlı trenlerimiz güvenle hizmet vermekte, bakım alanında dışa bağımlılığımızı ortadan kaldırmaktadır. Bunun yanı sıra her servis öncesinde gerçekleştirilen temizlik ve dezenfeksiyon işlemleri ile tüm ikmaller burada yapılmaktadır. Demiryolcu olmak, insanların seyahat etmesine katkıda bulunmaktan gurur duymaktayım. Ankara'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demir yolculardan herkese selam.